Hatmül Velayet Hüve Bölüm 4 Sayfa 10. Hristiyanların bir peygamberi kabul edip diğerini kabul etmemesi, Hazreti Allah'ın o noktadan gözükmesini kabul etmeyip reddetmektir. Bu durumda din eksik olur. Allah'ımız dini tam olmuş, kemale ermiş olana yakınlık verir ve rahmet eder. Allah'ımız o isimle hususiyetini teşkilatlandırır ve her isim ve her varlıkla beraber göründüğü hakikatini anlatma tatbikatını yapar. Kişi bütün peygamberlerin ve varlıkların hakikatinin Hazreti Allah olduğu tasdiğini yaptığında kemale erdirilmiş olur. Burada velayet ismi ayana gelmiştir. O kimse her hakikatte Allah'ı bildiğinden kendi vücudunu ayrı görmeyip Allah ile beraber bilir. Bu hakikat idrakına varan hatmül velayetten nur alır ve velayeti kemal bulur. Bir evliyası dahi tasdik edilmemiş olsa eksik kalınır. Bu yüzden Allah'ımıza, Peygamberimize ve gelmiş geçmiş peygamberan-ı kirama ve gelmiş geçmiş ve gelecek bütün evliyayı kirama diyerek hepsini tasdik eder. Allah'ın hepsinden göründüğünü ve görüneceğini peşinen kabul ve tasdik ederek dua ederiz. Bu, hatmül velayetten nur alındığının ve kemale erdirilmiş olmanın bir ifadesidir ki, Amener Resulü bu hakikati ifade eder. Ene kemalatul hakikatul kudretul aynul ayn zuhur etmiştir. Allah'ımız bu hakikatleri Deryayı Nur Muhammed'le ayan kılmışlardır. Mesela Hazreti Allah'ın İzâ erâde şey'en beyanında, yani Allah bir şeyi vücuda getirmeyi arzu ettiğinde kelimeleri kahiriyet sırrına ve en yekûle lehu kun feyekûn, yani ona kün, ol demesidir, artık olur kelimeleri kadiriyet sırrına işarettir. Sultan Gavsül Azam Abdülkadir Geylani'de zuhur eden hususiyet ise kadiriyet ve kahiriyet sırlarıdır. Kahiriyet düşünce, tasavvur, istek, arzudur.
Kadiriyet, kahiriyette zuhur edeni yapmaya muktedir olmaktır. Tekrar edelim. Kahiriyet, düşünce, tasavvur, istek, arzudur. Kadiriyet, kahiriyette zuhur edeni yapmaya muktedir olmaktır. Allah'ımızın önce irfaniyetine olan aşkı, arzusu ve düşünceleri zuhur eder, alemleri belirler ve kahiriyetini tatbikata koyar. Muktedirdir. Kadiriyetini kendisinden kendisine ispat ve tasdik eder. Bütün varlıklar Allah'ımızın bu arzusu, iştiyakı ve düşüncesinden halk olmuştur. Halk oluş aynı zamanda Allah'ın kadiriyet ismindendir. Allah'ımız, ey Abdülkadir, sana kahiriyet ve kadiriyet sırrından verdim. Bütün veliler bu sırrımdan halk olmuştur. Sen ki benim arzuma tabi olarak bu sırrın Gavsül Azamul Muazzamısın. Kademin bütün evliyanın boynu üzerinedir buyurmuştur. Bu yüzden bütün isimler birbirine tabi ve bağlıdır. Bu husus Allah'ın ilahi rahmetinden dolayı böyledir. Tekmil isimlerin aslı Allah'a aittir. Sıfati isimlerinde ayniyet, zati isimlerinde ise asliyet olarak görünür. Tekmil Kadiri halifelerinde Abdülkadir Geylani zuhur eder. Hazreti Mehmet Ali Özkardeş bizlere ders olsun diye bir anlatımında Hazreti Süreyya çok riyazat yaparmış ve bir gün yetiş ya Abdülkadir, yetiş, bana himmet et demiş. Abdülkadir Geylani Hazretleri zuhur etmiş ve Hazreti Süreyya'yı dizine oturtmuş. Evladım, her halinden haberim var. Bugünün insanı kamili Fatih Türbedarı Hazreti Ahmet Amiş'tir. Ona git, onunla sohbet et ve bir müddet onunla mülakatta bulun buyurmuş. Bunun üzerine Hazreti Süreyya, Hazreti Amiş Hazretlerine gitti ve kendisiyle 6 ay kadar ilahi sohbette bulundu. Hazreti Amiş kendisine iltifat ederek durumunun çok ileri olduğunu, namzetliği olduğunu, zamanın sahibi olacağını müjdeledi buyurmuştur. Burada dikkat edilecek olan şey, zamanın insanı kamilinin isminin Hakk'a muzaf oluşudur. Velayeti ilahinin Allah'ımızın isimlerinden bir isim olması hasebiyle manası ve icrası namütenahi ve ebedidir. Allah'ımızın velayetinin Adem'de yani insandaki arzu ve tatbikatını anlatan ilahi hatmül velayet sırrı, alemlerde elbette ila mâlâ nihaye icrada ve tatbikattadır ve olacaktır. Eğer bir isim Allah'ımızın özel isimlerindense o ismi elbette sahibine göre düşünmek gerekir.
Allah'ımız Hazreti Adem'den başlayarak dünyada hiçbir şey bilmeyen insanları bilgilendirmek ve onların hakikati anlamalarına yardımcı olmak maksadıyla birçok peygamberan ve evliya yollamıştır. Bu zatların Hazreti Allah ile hususiyede yakınlığı ve Allah'ın onları ilahi ilim ve bilgiyle yetiştirmesi velayettir. Bu hal Efendimiz'e kadar gelmiş ve onda deryayı Nur-u Muhammed'le görünmüştür. İlahi mümessil noktasında en ileri bilgi ve anlatım vardır. Bu ilahi bilgi ve ilmin açılıp anlaşılması elbette bir zaman almıştır. Bu ilahi ilmin bilinip açıklanması velayetin hatmidir. Kıyamete yakın olan bu zamanlarda Hazreti Mehdi sırları ayan olmuştur. Hazreti Mehdi sırrının zuhuru, din ve imandaki idrak eksikliklerini tamamlamak ve böylece İslam içindeki yanlış anlamaları da doğrultmak ve şerhi vücut etmek maksadını taşır. Sır hatmül velayet ile neticelenir. Zira hatmül velayet, Hazreti Mehdi'nin kendi günlerine kadar gelen ilahi ilmi toplayarak ifade etmelerindeki sırrı ilahiyi tekrar açarak izah eder. Sayfa 14.